Odessa'daki çatışmalar karanlık bir tablonun habercisi. Ukrayna her geçen gün Kiev'deki Batı yanlısı hükümetle Rusya yanlısı milisler arasında çıkabilecek iç savaşın eşiğine biraz daha yaklaşıyor. Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin ve yakın çevresini hedef alan yaptırımlar Moskova'nın Ukrayna'ya yönelik saldırgan tavrını dizginlemeye yetmedi. Başkan Obama eleştiri oklarının hedefinde. Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio da başkanı eleştirenler arasında.
President Obama talks tough about Vladimir Putin, but his actions have not gone far enough to change Putin's calculation that the benefits of his aggression,
Putin hakkında sert konuşmalar yapmasına rağmen şimdiye kadar Obama'nın attığı adımlar Putin'in hesaplarını değiştirmeye yetmedi.
Senato'daki Cumhuriyetçi Partililer geçen hafta Rus bankalarını ve diğer kilit sektörleri cezalandırmayı amaçlayan bir tasarı hazırlamıştı.
our economic well-being, is deeply dependent on our national security.
Ekonomimizin sağlığı ulusal güvenliğimize bağlıdır. Başkan Obama bu gerçeği anlamıyor. Obama küresel olayları şekillendirmek yerine olaylara sadece tepki gösteriyor.
The problem is that President Obama doesn't seem to understand this.
Başkan Obama, Cumhuriyetçi Parti'nin tasarısındaki bazı noktaları göz ardı etmiyor.
If Russia continues on its current course, we have a range of tools at our disposal, including sanctions that will target certain sectors of the Russian economy.
Rusya mevcut tavrını koruduğu takdirde başvurabileceğimiz yöntemler var. Rus ekonomisinin bazı sektörlerine yönelik yaptırımlar bunlardan bir bölümü.
The Leslie Clark.
Ancak Başkan Obama, Almanya Başbakanı Angela Merkel'le düzenlediği basın toplantısında diplomasi sayesinde yeni yaptırımlara gerek kalmayacağını umduğunu söyledi.
But again, our hope is, is that we shouldn't have to use them.
Umudumuz yaptırımlara başvurmak zorunda kalmamak. Rus halkını cezalandırmak istemiyoruz. Vladimir Putin ve ekibinin kötü ve gereksiz kararlar verdiğini düşünüyoruz. Putin bu yoldan geri dönmek zorundadır.
Ukrayna'daki krize verilecek yanıt, Obama yönetimi ve Cumhuriyetçi Parti arasında dış siyasette yaşanan sürtüşmelerden sadece biri. Birçok cumhuriyetçi, hatta bazı demokratlar, Amerika'nın Suriye'deki kanlı çatışmalara çok daha yüksek ses çıkarması gerektiğini düşünüyor ve İran'ın nükleer faaliyetlerinin diplomasi yoluyla kısıtlanması çabalarına da şüpheyle bakıyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.